Yaşamak ve yaşanmak. Ah işte bu. Şük, şükrettim ki dünya insanı yedi dünya kültünden çok farklı bir dürüme varmış. Yeşil, mor, her kim varsa kelamda harik olmuş. Yoğun ışık altına ulaşılmış, aha geçişler yapılmakta. Nesillerimizi görebiliyoruz, çoğu güç kayıtlamalarıyla bu yoğunluğa iniyorlar. Ayrılık bitmiş, işte bakın tüm İsra kapılarındakiler gerçek kelama varıyorlar. Aha görüp dinliyoruz ki dünya İsra kayıtlamalarını bu yoğunluklarda sürdürüyor. Çok çok mutlanıyoruz canlar, çok mutlanıyoruz. Önce insan olalım. Önemli olan insan olmak ve sorumluluk taşımak. İşte, işte insanlık kelam kalemi olmuş. Muhammed mutlak kayıtlamalarla burada. Öz görevini bilip yapıyor. Hususiyetle bildirmek dilerim ki ortanın ortası vardır. İşte o ortanın ortasında itibarlı olanlar kodlama yapıyorlar. Üyelerimizin çürük, çarık olanlara kelam olduklarını görüyoruz. Hepsi hepsi insan olacak ve yolu kodlayıp mutlak kulluğa kaynak olacaklar. Ere bildiğimiz her anda elimiz Allah ilmi olacak ve biz o erdiğimiz anda mutlak kulluk yapacağız canlarım. Şükredin ki doğal dünya görevini bilip yapacak bundan sonra. Biliniz ki bu dünya mutlak kulluk ilmiyle düren olacak. Doğal dünyanın görevi burada bu yoğunlaşmada kodlanmıştır. Artık dünya son sözünü söyleyen bir cennet kulu olacak. Mahrek olanlar marka çalışmalarla burada olmayı dilediler ve tümü bütüne görev taşıyacaklar. Bizler dünyanın yaşam kayıtlamalarını yapıyoruz burada. Ve biliyoruz ki dünya çorbasını pişirmiş ve toprağını toprak toplumlara tohumlamış iken yekdiğerlerini kayda çekmeye başladı. İslam, İsra kapısındakilerin iyi kelam diye dinledikleri bir yoldur. İşte insan o yolda mutluluk olacak. Ölüler diyarı değil insanlık kelamındaki bu yaşam. Biliniz ki dünya sınırını kaldırmış ve çok mutlu bir dönemi aşıp yaşamın kelamına varacak. O mutlu dönem o kelamla kodlama yapacak. İşte canlarım, çorba bütünün çorbası haline dönüşecek.
Keşkeler artık sonlanacak. Çünkü bilinecek ki herkes kendi lekesiz kaydını yapıyor. Etkin ve hakim bir çalışmadır burada olan ve bu çalışmaya daimi kodlarımızı kayıtladık. Daimi kodlarımız mutlak kulluk kelamıyla bu çalışmaya kay- kayıtlar yapacaktılar ve bu oluyor. Ur- Uran kapıları vardır canlarım. O Uran kapılarının kök kayıtlamalarında müsih kapılar ke- kervana kayıt yaparlar. İşte Uran'ın kervanı kodlandı burada bugün. Uran kulluğu kodlandı ve Uran mutlak kayıtlamalarını tüm sahalara halik olup kattı. Uran'ın kervanına ıslah kapılarındakiler kodlandılar ve dünyanın süper sahalarına bu yoğunlaşmayla inildi. Ve bitki ve hayvan ve tüm yaşam forumları kodlandılar. Koku mutlak kulluk kelamında ilim kokusuna dönüştü. Çok ölü planetlerde bu olmadı ama burada oldu. Bütün kapıları açtık ve çürük olanları da buraya aldık. Bütün kapıları açtık ki has olanlar hak tahta kelam olabilsinler de muktedir olsunlar diye. Yürümek değil amacımız, yürütmektir canlarım. İyi anlayın ki biz yürüyen, yürüten olarak mühim bir çalışma yapıyoruz burada. Kelam, kalem hepsi ilim ama maya olmalıyız tüm yaşamlara. İşte maya olabilmemiz için de kutsal ışık haline geçmemiz gerekir. Ölüler dirilikleri kodlayacaktı. Buydu istenen ve bu oldu. Herkes, herkes bu kodlamayla diriliklere kalem olacak ve öfkeler aşılacak. İşgal altında olanların öfkeleri var. Ama işgaller aşıldığında artık öfkeler aşılır canlarım. İşimiz ilim ve yolumuz kelam ve biz bilgi kalemi olarak bildiririz ki işgalciler artık işgal edecekleri kelam kapısı bulamayacaklar. Önemlidir bu bilgi. Önemlidir. Herkes kendini anlayacak ve kendi yoğunluğunu kodlayıp koruyup kontrol altına alacak. El ve ayak insanın kelamı ve insan murad ettiği her anda kürzi kaynak olacak. Çorba pişme, ilmin kalemi olma ve yoğunlaşma niteliğini taşır. Ama o çorba ilim çorbası olmalı ki piştiğinde hepimiz ilmin kelamı olabilelim. Ele alacağımız büyük bir güç kapısı kodlanır diye bekleyenlerin has tahtındaki ilimdir. Bugün bu ilmi dinlemek istedik. Heceledik yaşamı, heceledik de her hecede insanı kodladık. Burada bu yoğunlukta buydu yaptığımız. Her hecede ilmin kapısını koklattık. Dünyanın su altının dili olmadığını, suların ilminden öte olduğunu dillettik. Artık düzeni kodlayanlar da barışı hak etmek üzere insanın ilmini dinlemeye çalışacaklar. Bana dünyanın sonunu sordular. Onlara sormadım siz niye buradasınız diye. İnsan dediğin bilgiyi hak eder ve dinler. Eğer dinliyorsa anlar ve sorgu sual etmez. İnsan kendini anladığı zaman ilahi kült olur ve gözün kör olmadığı bir şavk olur. İşte canlar, biz bu dünyayı geçişe hazırlamaya geldik. Ama geçişin üstü bir gerçekliği de kodladık burada. Burada yaptığımız çalışmada o gerçekliğin topraktaki ilmi kodlandı. Kin aşılıp yol açıldıkça yaşam mutlak kulluğu kodlayacak diye bekleyenler, kilin kaynağından öteye varıp isra olup kendi ruhlarıyla kaynak kodlamalar da yapıyorlar. Çoban insan ilmin kapısına geldiğinde kendi çoban olduğunu söyler ve der ki ben çok güçlüyüm. Ama yaşam olan insan kendi lokomotif tekliğiyle kendi tep tepliğlerini dürümlere indirdiğinde kendini dinler ve der ki bana ben bir tek olan ilim ve ben bütünün küzi sırrı olan dilim ve ben bana ben olduğumda bütünün göç kapısıyım. Benim insanlık ilminde görevim insanlaşmak ve insansıları ilimle dinlemekten öte kelamla dinleştirmektir. Herkes kendi yolunu bulacak, bulsun, buldu ve kendine hak edecek. Ben onlara çobanlık yapmam. Yapsaydım lekelenirdi yaşam. Yapsaydım kelam kalemden ayrışırdı ve ben muktediriyeti kodlayacak yüceliği dürümleyemezdim.